Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Et Talâk Sûresi bir ile on iki ayet. altmış beş Et Talâk. Talak, boşama anlamına gelir. Sure boşama konusunu ihtiva ettiği için bu ismi almıştır, Medine'de inmiştir. on iki, on iki ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Ey Peygamber! Kadınları boşayacağınızda, onları iddetlerini gözeterek boşayın ve iddeti de sayın. Rabbiniz Allah'tan korkun. Apaçık bir hayasızlık yapmaları hali bir yana, onları evlerinden çıkarmayın, kendileri de çıkmasınlar. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Kim Allah'ın sınırlarını aşarsa, şüphesiz kendine zulmetmiş olur. Bilemezsin, olur ki Allah, bundan sonra bir durum ortaya çıkarıverir. iki. İddet müddetlerini doldurduklarında onları ya meşru ölçüler içerisinde, nikahınız altında, tutun veya onlardan meşru ölçülere göre ayrılın. İçinizden adalet sahibi iki kişiyi de şahit tutun. Şahitliği Allah için yapın. İşte bu, Allah'a ve ahiret gününe inananlara verilen öğüttür. Kim Allah'tan korkarsa, Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder. üç. Ve ona beklemediği yerden Paylaş, abone ol.